Merhaba, ben Altan Özdil. Gitar çalmaya sıfırdan başlayan Burcu ile canlı yayınlarda gerçekleştirdiğimiz tüm derslere açıklamalar kısmında bulunan linklerden ulaşabilirsin. Sen de böyle bir çok özel gitar eğitimi almak ister ya da online gitar çalışmaları yapmak istersen Instagram'dan bana mesaj atabilir, bilgi alabilirsin. Bu çalışma anları içinden seçtiğim gitar çalabilmek için gerekli olan bilgilerden birine daha birlikte bakalım, beraber çalışalım. Hadi o zaman başlayalım. Bir konu daha var. İster çocuk şarkıları olsun, ister yetişkin şarkıları olsun. Ortak bir konu geçiş. Sen iki dörtlük ritimlerde geçiş yaparken sorun değildi. Mesela bir, iki, elini kaldırıp geçecek süren vardı.
Evet.
Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Ama ritimler biraz karışırsa, hele bir ikinin V'sinde çekme hareketi varsa ya da şu pop ritmini öğrendik. Tam, ta, tam, ta, ta, ta. Sonu ta, ta ile bitiyor. Bu tarz durumlarda hangi ritim olursa olsun, tarz ne olursa olsun son bir el için konuşuyorum. Vuruş ya da çekiş ya da iki hareketini ya bir tanesini diyelim çekme hareketini ya da iki tanesini vur çeki yersin. Yersin ne demek? Mesela bizim ilk ritmimizden başlayalım. Tam ta ta tam ta ta tam ta ta. Bundan başlayalım. O zaman o çekme hareketini benim akordan akora geçiş için gerekli süremdir. Yani tam ta ta tam ta ta tam ta ta tam ta. Bayağı boş tellere vuruyorum, gördün mü? <clears throat> Yani ne olursa olsun o ses boş tellerde gelecek. Ama hızlı yaptığında bunu kötü duyulmaz. Duyulmaz. Geçiş için kullanacağız. Örnek bir yapalım istersen. Deneme olarak. Şimdi bir ve iki ve bütün tellere vurabilirsin. Mi majör bas. bir ve iki ve. Tamam mı? Ama şunu yapacağız. Yavaş yapacağız. Anlatayım. bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve ikinin V'sinde akordan elimi kaldırıyorum. Vuruyorum boş tellere ama diğer bir de diğer akora başlayacağım. Ne kadar yavaş yaparsan geçiş o kadar rahat olur. Yavaş yapacağımız zaman vuruşlarımız böyle yavaşlamıyor. Bunlar yine keskin. Yani bir ve iki ve. Evet, hadi deneyelim. Bir çalışmayı yapalım.
Peki. Deneyelim.
Ve tabi vuruyorsun boş tel.
Burada kaldı.
Yani ve boş tellere bodos vuruyorsun.
Ha,
Bir ve ama evet öyleydi.
böyle miydi? Tamam ama o, o geliş öyleydi.
O kadar. Evet, tamam.
Şimdi düzelteceğiz inşallah.
Tamam.
Dur yapacağım. Bir, bir ve iki, Ve üç. Ups. Böyle gibi.
Evet. Bir tane vuruşun gidiyor. Boş tellere vuruyorsun mecbur.
Hı hı. Evet.
Hı, hadi bir göreyim. Bu da oldu mu Burcu? Bu konuda bitiyordur. Mesela böyle yap. Tam ta tam ti ta ti tam ta tam ta ta var, ti de yok. Hı, orada geçeceksin, birinci başlayacak.
Orada basacak mıyım? Boş.
Tam ta tam ta ta te.
Tamam. Burada olacak. Burada olacak.
Heh, orada akoru geçeceksin. Doğru. Zaten bütün şarkılarda bütün akorlardan bütün akorlara geçiş var.
Geçiş var.
Demek ki senin şarkıdan önce buna çalışman lazım. Burayı sakın bozma artık. Burayı hep devam et. Buraya durma. Durma. Buraya durma. Evet, devam et. Devam et. Hep akor geç.
Ve
Tam dert etme, sarıl kesme.
ay.
Bu tam ta tam ta tam ta tam ta tam ta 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 robot gibi yürür gibi devam etsin.
Vallahi iki parmak. <laughs>
Neyse.
İşaret gitmiyor.
İki parmakla geçmeyi başardın. Yarın üç parmakla geçersin. Zaten üçü geçtin mi?
B yedi miydi ya?
<clears throat>
<laughs> B yedi.
Tamam. Yani bu da böyle. Tamam. Sanırım bunu anladın.
Dur dur.
<laughs> Gaza geldik.
Aa, hakikaten benim zorlandım.
Tamam. Şimdi bir konu daha var.
Tamam deme ya.
Ton olayımız var. Şimdiki konu ton olayı. Fakat ton olayını şu an burada sana ne kadar anlatsam da ne yapsam da senin için de benim için de zor. Ama şunu yapabildiğini iyi biliyorum. Hani şarkıyı biri sana söylediği anda o tonu duyup söylüyorsun. Tiz de olsa pes de olsa yapabildiğini duydum. Bu durumda ne yapacaksın? Ev çalışmanda bir şarkıyı söylerken Evrim'den bu konuda yardım iste.
Hı.
Doğru sesle mi başlıyorum? Yanlış sesle mi başlıyorum? Ya da o tonu Evrim versin sana, sen devamını getir. Doğru tonda söylediğin anda işte o anı bir kayıt et. Kendini duy, dinle. Eksiklerini daha iyi dinlersin. Hem ton olayı kulağına kazınır. Ton olayı zordur. Çoğu kişinin zorlandığı da bir konudur. Çünkü doğru çalar, iyi çalar ama o tonda söyleyemez. Söyleme olayında kasılır. Ama sen de bu çalışma yaptığımız zaman ki sen bunları yaptın. Dört ana konu buydu bugünkü çalışmanın. Kaç saattir çalışıyoruz? Yine bir toplamda iki buçuk saat oldu.
Bir canlı yayınlık.
Bir canlı yayınlık oldu. Önce ne dedik? Bu dersin içeriğinde bunların hepsi ama hepsi senin İleride, ilerisinde ben yokken ki çalışacağın konular ve dersler. Son dersimiz ama senin esas gitara başlama anın. Bak bunu söyleyebilirim.
Evet. Evet doğru.
Sen esas gitara şimdi başlıyorsun.
Hissettim. Evet.
Biz seninle bu on üç ders bir gitarı tanıdık.
Doğru.
Alıştık. Neleri yapacağız, neleri dikkat edeceğiz, bunları konuştuk, yaptık. Aslında sen şu andan itibaren gitar çalışmaya başlayacaksın.
Doğru.
Ben sana şunu diyemem, ben sana gitar öğrettim diyemem. Ben sana gitar öğrenmen için gerekli olan bilgileri öğrettim.
Çok doğru.
Heh.
Evet.
Bunu böyle düşün, içini rahatlat. Esas işin bundan sonra yavaş yavaş daha başlayacak. Bu bir. Sonra bu derste, bu çalışmalarda biz neler yaptık? Bu süreçte basman gereken tüm baresiz akorlar. Önemli olan baresiz akorları yaptık.
Hı hı.
Sonra bareli akor neymiş? Bu fa majör, sol majörü bastık.
Hı hı.
Bütün pozisyonlardaki akorları bir gördük. Ve bunlar için en önemlisi birinci pozisyonda mi minör, mi majör, la minör, la majörü bilmen gerektiğini gördük. Bunları yaptıktan sonra sonra bunları yaptıktan sonra neleri ya- Ama çok hız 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 hız.
Sonra? Sonra? <laughs> Ee, sonra?
Hala hız hız diyor ya.
Vız vız vız. Aa, <laughs> vız vız vız.
<laughs> Vallahi billahi.
Sonra.
Hala telefona mesaj geliyor. Tabii. Hayır, canlı da yapmıyoruz. Canlı yapsak bir sürü mesaj gelirdi.
Evet. Evet.
Sonra
Canlı söylüsü mesaj yapıyor.
ha, akorlardan sonra bareli akorları yaptık.
<laughs>
Bareli akorlardan sonra senin için gerekli olan birkaç ritim daha yaptık. Dediğim gibi bunlar da sonrasına kalacak.
Evet.
Sonra bu ritimler arasında en klasik hem çocuklar için hem de yetişkinler için ki şarkılarında ilk çalacağın şarkılarda işte ne çalarsın ilk olarak? Caddelerde rüzgarı çalarsın. Belki Haluk Levent'ten Anlasana'yı çalabilirsin. Kenan Doğulu'nun şarkısı ve bunun gibi birçok şarkı var. Hani şu ritimle şöyle bir dosya yapmak isterdim. yüz şarkı bir ritim diyebilirim. Bu bir. İkincisi benim yine kanalda altı şarkı bir ritim videosu var ya.
Evet.
O ritim bu.
Biliyorum.
Bu ritim.
Evet.
Sana öğrettiğim, gösterdiğim ritim buydu. Sonra bu ritmi yapmak yetmeyecek. Ne olacak? Bir akordan diğer akora geçiş lazım. Yani genel bir konu geçiş konusunu işledik. Ve ardından tonla ilgili konuştuk ama dediğim gibi o biraz uzun vadeli bir iş.
Evet.
Genel çalışmamızı bitirdik Burcu. Peki ne hissediyorsun, neler düşünüyorsun bu süreçte?
Ay.
Artık bitti. Dersimiz bitti.
Bitti mi? Daha yeni başlıyor.
Son yudumumu da içtim.
Çalışmalar yeni başlıyor. Son yudum, son ders bitti.
Evet, derslerde içtim.
Hadi uç diyorsun bana artık. Uçmayı öğrettim, sıra sende uç.
Artık yani ben sana balık yemeği değil, balık tutmayı öğretmeye çalıştım.
Balık tutmayı öğrettim.
Açıkçası balık yemeği öğretseydim bu la majör, mi majörü gösterirdim ilk.
O tırılları mırılları hiç umursamazdım. Nasıl vursam vur, elini pena gibi kullan.
Evet.
Şu an ya da pena tuttururdum eline. Rastgele vur, ince vur.
İstedim vermedim pena.
Sonra ardından da işte o iki akorlu bir şarkı çalar. Bir de la minör, mi majör, re minör bir şarkısına bakardık. Oldu mu oldu olurdu. Yani bunu da yapabilirdim ve bu da aslında bir günlük çalışmaydı. Ama ben istedim ki içinde her şey olsun.
Altyapı olsun.
Geleceğe dair bütün bilgileri, temel bilgileri göstermiş olayım istedim.
Yaptığın uyarıların hepsi kulağımda olacak. Şimdi çocuklara şarkı çalarken de onu söylemişti, bunu söylemişti. Anımsayacağıma eminim.
Kesin. on dördüncü ders bugün.
Çala çala.
Ya da şu, ya da şu an.
Evet. on dört. Sen nasıl hissediyorsun Altan?
on dört. Ben yorulmadım ama ya benim için de bir deneyim.
Tahammül eşiği çok yüksek bu arada. Gerçekten tahammül eşiği yüksek.
Evet.
<laughs> Evet dedi.
<laughs>
Sağ ol.
Evet. Artık yıllardır çalışmanın verdiği bir olay. Ben biliyorsun aslında bir iki yıldır bıraktım eğitim olaylarıyla ilgili hiç ilgilenmiyordum. Şimdi bu süreçte biraz daha ilgileneceğim. Sonra bir daha ilgilenmeyeceğim. Gitar yolcusu olarak artık anılmak istiyorum. Böyle bir hedefim var.
Haydi bakalım.
Ama müzik devam edecek zaten. Yolcu, başında gitar geliyor. Gitar yolcusu var. Ama eğitimsel olayları yine ikinci plana atacağım. Ben de uzun bir süre ara vermiştim. Bu arayı telafi etmiş oldum ben de. İyi oldu. Biz güzel bir anı yarattık. Senin için, benim için ve bu videoyu izleyenler için hem eğitimsel olarak hem de muhabbet olarak seni tanıdılar.
Çok doğru.
Beni daha iyi tanıdılar. Sizin de bir hayatınıza bir renk, bir bilgi, bir mutluluk katabildiysek ne mutlu bize.
Ne mutlu bize. Gerçek.
Bizim bir videomuz daha olacak.
Bu sondan bir öncekiydi.
Öyle diyelim. Sondan bir öncekiydi. Onda da Burcu bir şarkının solosunu çalacak. Ben ritim atacağım. İki, üç tane de hani çok fazla değil, çocuk şarkısını çalıp söyleyecek.
Evet, sizlerle de paylaşmış olurum.
Ben olmayacağım videoda.
Ah! Nasıl olmayacak mısın?
Gözükmeyeceğim canım. Şeyde görünürüm. İzmir Marşı'nda görünürüm. Onu yapacağız.
İyi, tamam.
Onu da görünürüm.
Tamam.
Çocuk şarkılarında görünür müyüm? Görünebilirim. Arkada gitarın kasasına vurarak ritim atarım. Olur mu?
Tamam, güzel, çok güzel olur. Harika olur. Çok mutlu olurum.
Harika. Ben yine bu videoda da sana çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Harika.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Hadi.
Hadi.
<laughs> Aman be ya.
Bitti. Bu kadar.
Aman be ya. <laughs> Mahvetti beni ya. Mahvetti ya.
Bütün çalışmaları kısa, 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 kısa konu konu özetlerini yine kanalımda bulacaksınız.
Sıfırdan başladığımı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten hatta eksiden.
<laughs> Eksiden.
Eksiden başladım. Bakalım sonuçlar nasıl oldu?
Çok ben teşekkür ederim.
Emeğine sağlık. Tahammülüne sağlık.
Ay, valla hayatına, hayatınıza bir renk, bir mutluluk katabildiysem, katabildiysek ne mutlu bize.
Sabrına sağlık.